Merhaba arkadaşlar. Ömer'le Mehmet sizin için oyun kurdular. Bakalım ne oynuyorlar? Ömer orada telefonla konuşuyor. Mehmet de itfaiye arabasıyla oynuyor. Kendine arabalardan bir yer yapmış. Bakalım minyonları da varmış Mehmet'in. Mehmet'in minyonları burada duruyor. Aa, Benten'in karakteri de var burada.
Ben bunu alacağım.
Evet. Aa Ömer, o nasıl oynanıyor gösterir misin bize?
Buradan buraya basıyorsun, böyle aşağı iniyor. Buraya.
Hmm.
Göstereyim.
Ha, oraya basıyorsun.
Ya çekişle vuruyor.
Elindeki... Anladım. Evet. Aa, Mehmet'in çiçek sulama şeyi de var. Bakın üstüne içine su dolduruyorsun.
Anne.
Böyle çiçekleri suluyoruz.
Anne. Anne bu burada yok.
Onda su yok şimdi çünkü biz çiçeklerimizi önce suladık değil mi anneciğim?
Anne ben arka gittim bunun içine çok orada.
Tamam, şimdi değil ama biraz sonra, tamam mı? Biraz sonra çiçeklerimizi sularken ona su doldururuz.
Ben biraz pizza yiyeceğim.
Anne ben de anne de benim adım ne de az.
Bu neymiş?
Tamam anneciğim.
Üzümlü, çilekli, bademli.
Aa, burada fili var, atı var, ördekleri varmış. Onları da buraya oturtmuşlar.
Ben pizza yiyorum.
Evet, arabalarımız da burada. Aa, popitlerimiz de var. Popitlerimizle nasıl oynuyoruz biz?
Böyle. Bıt.
Bir tanesi Ömer'in, bir tanesi de Mehmet'in popiti.
Bıt. Mor benim, mor benim.
Kırmızı da Mehmet'in.
Kırmızı Mehmet'in.
Evet.
Ben burada pizza yiyeceğim.
Bakalım. Aa, burada bir de Mario var. Mario'muz da var bizim.
Ben pizzamı yedikten sonra Mante'nin karakteriyle oynayacağım.
Ömer pizza yiyormuş şu an. Karnı çok acıkmış. O yüzden pizza yiyor. Yahya da burada dinozor pişiriyor. Dinozor mu pişiriyorsun sen? Sen dinozor mu pişiriyorsun? Yahya hem Batman'le oynuyor. Batman'le nasıl oynuyorsun bebeğim? Göster bize.
Yok.
Sen dinozor mu pişiriyorsun?
Anne bana bir şey giydi bana.
Sen acıktın mı?
Aha.
O zaman gel sana da bu pizzayı O zaman sana da bu pizzayı vereyim.
Bak Yahya sana yemek yapıyormuş. Ömer pizzasını Mehmet'le paylaştı. Şimdi biz oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.